Belin Kampeas, e, sigorta danışmanıyım. E, bireylerin yatırımlarını ve risklerini e, üzerimize alıp e, poliçe düzenliyoruz ve e, hiç ummadıkları anda karşılaşılabilecek e, risklere karşı güvence altına alıyoruz. E, eğer sadece sigorta satıyorsanız e, günde en az üç dört e, müşteriyi ziyaret edip e, onların ihtiyaçlarına yönelik e, poliçeler yaratıyorsunuz ve onların buna sahip olmasını sağlıyorsunuz. Çünkü hiç ummadıkları anda karşılaşabilecekleri risklere karşı güvence altına almak amaç. Dolayısıyla günlerimiz böyle geçiyor. Yani bir masa başı bir iş değil bu. Tamamıyla dışarıda olmanız gereken, hayatın içinde olmanız gereken bir iş. En keyif veren tarafı e, tabii ki de satışçı olduğum için çok müşteriye ulaşmak ve onların e, pozitif e, geri dönüşleri. En zor tarafı e, sözleşmedeki detaylarla bazen e, müşterilerle zıtlaşabiliyoruz. E, çünkü sözleşme çok detaylı ve e, çok da hani e, müşterilerin e, zaman zaman anlayamayacağı şeyleri de içeriyor. E, o kısımda uzlaşamayabiliyoruz bazen. E, ama e, onların ihtiyaçlarına uygun ve zor günlerinde yanlarında olabilecek bir e, sonuçta bir poliçe oluşturulabiliyor. dokuz Eylül Üniversitesi Fransızca Öğretmenliği mezunuyum. E, farklı eğitimden e, gelenler tabii ki de yapabilir bu işi. E, beceri bence alışkanlıkla sağlanıyor bizim işte ve e, hangi işe başlarsanız başlayın, eğer uzun vadeli e, yaparsanız e, zaten başarıya ulaşıyorsunuz. E, biraz daha tabii hani e, konuşmaya açık olmak, e, karşısındakiyle kolay iletişim kurabilmek e, gibi özelliği olan insanlar daha kolay becerebilir diye düşünüyorum sigortacılığı. E, yolun başında olsaydım e, benden daha deneyimli kişilerin moral bozucu tavırlarını çok kale almazdım. <laughs> Çünkü bu tamamıyla bireysel bir iş. E, ve e, biraz daha e, cesur e, olabilirdim belki yolun başında olsaydım ve daha korkusuz olabilirdim. Yolun başındayken hep bunların eksikliğini hissediyoruz çünkü.
E, gazetecilik ya da basın yayın, iletişim alanlarında çalışmak isterdim.